Bugün burada Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nin vatandaşlarımızın İ M C usulüyle yaptırmış olduğu imam evlerinden geriye dönük ecri misil
Olarak fahiş fiyatlar istemesi ve ihale yöntemiyle din görevlilerimizden kira talebinde bulunması münasebetiyle Tekbir Sen olarak Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'ne tepkimizi göstermek için basın açıklaması yapmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz.
Paşa
altı Aralık iki bin on ikide resmi gazetede yayınlanan altı bin üç yüz altmış sayılı Büyükşehir Yasasıyla köy tüzel kişiliğine ait taşınmazların belediyelere devredilmesi sonucu yasadan önce köy olan mahallelerimizde ikamet eden vatandaşlarımızın İ M C usulüyle yaptırmış oldukları imam evlerinden Mustafa Kemal Paşa Belediyesi encümen kararıyla ihaleye çıkılarak kira alınacağını ve geriye dönük ecri misil uygulanmak suretiyle vatandaşlarımızın yaptırmış oldukları imam evlerinden din görevlilerin, din görevlilerimize tebligat göndererek kira talebinde bulunmuştur. Bundan önceki belediye yönetiminde bu din görevlilerinin oturmuş olduğu imam evleri müftülüklere devredilmiş. Maalesef belediye seçimlerinden sonra müftülüklerden alınarak tekrar belediyenin bütçesine dahil edilmiştir. Belediyemizin ol-, almış olduğu bu karara Tekbir Sen olarak yazılı ve sözlü olarak itirazımızı beyan ettiğimiz halde maalesef bu tavırlarından vazgeçmemektedirler. Sendikalar Kanunu'nun verdiği yetkiye dayanarak din görevlilerimize zorla dayatılmak istenen bu uygulamaya bir an önce son verilmesi, din görevlilerimizin zaten köylerde kaldıkları lojmanların birçoğunun bakımsız ve tamirat ve tadilata, onarımına ihtiyaç duyması duyan bir lojmanda oturdukları halde ve din görevlilerimiz burada mağdur oldukları halde, zorunlu olarak ikamet ettikleri halde belediyenin almış olduğu bu karara Tekbir Sen olarak tepkimizi gösteriyoruz. Yine burada Boğazköy diye bir mahallemizde belediyenin binası olduğu söylenen, orada din görevlilerimize, oradaki görev yapan hocamıza geriye dönük yirmi bin T L ecri misil göndermiş ve gerekçe olarak da burada oturan imam arkadaşımızın belediyenin izni olmadan oraya taşındığı söylenmektedir. Şimdi belediye başkanına sormak istiyoruz. Bu din görevlimiz su aboneliğini almak için, elektrik aboneliğini almak için belediye başkanından, belediye başkan yardımcısından izin aldığı halde nasıl oluyor da belediyenizin haberi yok? Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyoruz. Büyükşehir yasasıyla Büyükşehir yasasıyla köy tüzel kişiliğine ait taşınmazlar belediyelere devredilirken maalesef imam evleri de belediyelerin ve milli emlakın tüzel kişiliği oldu. Bu durum ise din görevlilerimizin mağduriyetine sebebiyet vermektedir. Bir tarafta Milli Emlak Müdürlükleri ve bir tarafta belediyeler din görevlilerimizden kira alma yarışına girmiştir. Ne yazıktır ki Türkiye genelinde belediyenin kira talebinde bulunduğu tek ilçe Bursa ilimizin Mustafa Kemal Paşa ilçesidir. Yine buradan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e seslenmek istiyorum. Sayın Genel Başkan, Genel Başkan olduktan sonra uzlaşmacı bir davranış sergilemektesiniz. Sorunları çözmek istiyorum diye meydanlarda haykırıyorsunuz. Siz sorunları çözmek istiyoruz derken size ait, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait olan Mustafa Kemal Paşa Belediyesi'nin din görevlerinden kira talep etmesi ve geriye dönük ecri misil talep etmesi size yeni bir sorun açmıyor mu? Bu sorunu ne zaman çözeceksiniz? Bu sorunu çözerseniz bu yüce millet gerçekten sizin sorunları çözme konusunda kararlı olduğunuzu kanaatine varacaktır. Aksi takdirde bu necip milletin kafasında şu sorular asla cevap bulmayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi daha iktidara gelmeden Türkiye'de belediyelerde iktidara gelerek köylerde imam evlerinden kira almak suretiyle köylerimizde imamların oradan tayin isteyerek gitmelerini ve köylerin imamsız kalmalarını mı istiyor? Teşekkür ederim.
Buraya sizin din kardeşiniz, hemşeriniz ya da milletinizin bir parçası sıfatıyla gelmedim. Size buraya sınıf kardeşliği temelinde dayanışmak için geldim. Köylerdeki imamların hangi şartlarda çalıştığını biliyorum. Sizler Diyanet'in en vefakar insanlarısınız. Ben de köy çocuğuyum. Benim köyümdeki aslında insan onuruna yaraşır bir yerleşke olmayan e, imamlara tahsis edilmiş binanın yapı harcında bile çalıştım öğrenciliğimde. Sizler orada zorunlu ikamete tabi tutuluyorsunuz. Sabah altıdan gece on bire kadar e, on yedi saatlik hafta sonu tatili olmayan bir mesai içindesiniz ve yoksulluk sınırı altında ücretler alıyorsunuz. Buna rağmen mal bulmuş mağribi gibi Diyanet'in belki de en özverili çalışılan, oturulmayacak yerlerde zorunlu ikamete tabi tutulan bu saygıdeğer, sevgili din görevlisi sınıf kardeşlerimizin yapılan bir haksızlıktır. Belediye derhal bu kararını geri çekmelidir. Ee, e, her türlü kardeşçe dayanışma duygularımı iletiyorum. Konuyu Türk Tabipler Birliği'ne ve Ankara'daki diğer dayanışma gruplarıma da ilettim. Ee, bütün e, sınıf kardeşleriniz sizin yanınızdadır. Tebrik ediyorum çalışmalarınız için. Sağ olun, var olun.